Genel müdürü asaleten atarsınız. Ya bu sıkıntılardan dolayı Çaykur'umuz maalesef kapasite arttırıma gidemedi. Artı mevcut fabrikalarını daha işleyişli bir şekilde kuramadı. Hatta buna biz şöyle de bir çözüm önerisi de sunmuştuk. Dedik ki ya özel sektörde şeyler var. Böyle atıl durumda, işte kapasitesi var ama çay işleyecek gücü yok olan fabrikalarımız var. Özel sektöre de her zaman bazen yükleniyoruz. Özel sektör böyle, özel sektör şöyle. Ya sonuçta onlar da Rize'de ekonomimize, istihdama katkı sağlıyor. Onları da böyle günah keçisi ilan etmenin bir anlamı yok. Özel sektörün yani bu fiyatlarda çay almasına sebep olanlar e, bu sıkıntıyı çözmeli. Yani devletimiz bir çay kanunu tasarısı çıkartıp özel sektörü düzenleyebilir. Hatta bununla da ilgili çalışmamız var. Çaykur bu zor zamanlarda, kapasitenin Arif abim yüksek olduğu zamanlarda ne yapabilir? Gene bir çözüm önerisi. Madem sen sezona buna bir hazırlığın yok, gidersin abi belli başlı firmalara, gücü olan, işte kapasiteli olan firmalara dersin ki Arif abim, ya ben Çaykur, Türkiye'de çay benden soruluyor. Ya çayı benim adıma sen vatandaştan alacaksın. Parasını da ben vereceğim. Bak parasını da ben vereceğim. Çünkü özel sektörün o gücü de yok. Parasını ben vereceğim ama ben senden şu kalitede çay istiyorum. Çaykur'un işi abi Türkiye'de çayın tek yetkili organ olması, çayı da satması yani. Çay satacak. Yurt dışından Çaykur'un izni olmadan ihtiyaç varsa tabii ki alınacak ama depolarda çay doluyken yurt dışından çay almayacaksın. Bu sefer ne olacak? O dedin ya abi, araziler büyüdü, işte kapasite arttı. Ne oldu? Ona onu karşılayacaksın. Ne olacak? Özel sektörde çarklarını döndürecek, istihdam sağlayacak. Yani Rize'de, Türkiye'de çayın tek patronu Çaykur olsa bir sıkıntı olmaz. Siyaset buna destek olsa, siyaset bunun önünü açsa bütün sıkıntılar çözülür abi. Günlük kapasite dediğim gibi yani yüzde beşten yüzde ondan yirmi yılda artsaydı bugün Çaykur on yedi bin, on sekiz bin ton çay işleyecekti. Yani nitekim bu sıkıntıların birçoğu çözülecekti. Biz de bunları konuşuyor olmayacak değerli abim. Yani ne demek başkanım?
Bir soru sorabilir miyim başkan?
Buyurun abi.
Şimdi başkan e, çay e, biliyorsun Ordu, Rize, Trabzon, Giresun, şimdi e, pardon e, Giresun ne kadar e, yayıldı.
Yayıldı. kırk altı fabrikamızda.
Evet, bin dokuz yüz seksenden beri ülkemiz serbest piyasa ekonomisi ve özelleştirmeye giden bir ekonomi modeli yapıyor.
Evet.
Rize, bu bölge insanının Erzurum'dan, Konyalı'dan, Adana'dan, Eskişehir'lerden özelliği, farklılığı nedir ki Çaykur özelleştirilmiyor? Ee, Çaykur her zaman devletin tekeli altına kalıyor. Ee, de bu e, ayrımcılık yapıyor bu bölge insanına.
Sebebi nedir?
Şöyle bir şey sorabilir miyim abi? Çaykur'un siz özelleştirilmesinden yana mısınız?
Değilim de siz devamlı Çaykur Çaykur diyorsunuz ama e, Türkiye'de serbest piyasa ekonomisi olduğu için e, Çaykur da bu şeye bizim şey Mesut Yılmaz'dan dolayı, Cumhurbaşkanımızdan dolayı bu kapsam dışındadır.
Tamam. Evet.
Ama biz insanlar olarak bu çayı daha iyi e, üretmek, daha kaliteli üretmek yerine hep Çaykur kafası arttırsın, Çaykur devlet yatırım yapsın, yatırım yapsın, yatırım yapsın ama bu bölge insanının özelliği nedir ki diğer bölge insanlarından daha farklı tutuluyor?
Ha. Ya şimdi Allah razı olsun.
Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Arif abim, bu konuda şunu düşünüyorum. Evet, Rize'miz ve bölgemiz Karadeniz özellikle Türkiye siyasetine yön veren bir ilimiz. E burada bunun da etkisi tabii ki var. Ama biz Çaykur'un zerre kadar özelleştirilmesine karşıyız. Burada devletimiz oyun kurucudur. Yani elbette serbest piyasadır, serbest ekonomidir. Bugün zaten özel sektörün önü açıktır. Gayet özel sektör zaten malum istediği fiyata çay alıyor. Hatta çayda özel sektör, hani rekorlar kırıyoruz ya, bize de diyorlar. İşte çay bardağından rekor kırdık, işte e, işte Çaykur bu kadar rekor kırdı, işte e, bardak Guinness'ler rekorlar kitabına girecek diyorlar ya. Burada baktığımız zaman özel sektör asıl rekorları kırıyor. Yani iki bin iki yüz liraya yaklaşık Reis-i Cumhurumuzun açıkladığı dört lira Rabia işaretinin e, altında, yüzde kırk altında çay, e, çay alıyorlar. Burada devletimiz şunu yapabilir. Biz zerre kadar özelleştirilmesine istemiyoruz. Yani karşıyız. Çünkü Çaykur olmazsa bizim e, çayımız olmaz. Yani bu bir gerçek. Bunda samimi davranalım. Bizim göz bebeğimizdir. Üreticinin bir sigortasıdır. Ama bunun yanında sadece Çaykur değil. Aslında işe şöyle de bakmak lazım. Çaykur'un yanında aslında vatandaşımız bu çay alım e, süreçlerini biraz daha iyi yönetebilirsek, işte biraz acele etmezsek, şeye yayarsak, aslında özel sektörde Çaykur'a nazaran bazen öyle oluyor ki farkındaysanız çay biraz az oldu mu? Şimdi özel sektörde bir şey işleyecek de bu sonuçta çay fabrikası, hoş fındık işleyecek hali yok. Ne oluyor? Çaykur'un üzerinde fiyat verdiği de oluyor da bunu da yaşadık mesela. Ama burada devletimiz Çaykur'daki sıkıntıyı, bu dediğimiz sorunları çözse Çaykur niye özel?